Neden ben?
Sende farklı bir şey var Hatice. Bakışlarında, konuşmanda, duruşunda. Ne bileyim, şu utangaç hallerin filan. Öyle herkesin görebileceği bir şey değil bu. Ben onu gördüm.
Ya göründüğüm gibi değilsem?
Kim göründüğü gibi ki. Ama bana gördüğüm kadarı yetti.
Ben kalkayım. Ee, burada olduğumu bilmiyorlar.
E, bu hep böyle mi olacak peki? Yani ben seni sürekli böyle kaçak göçek mi göreceğim?
Annemler pek rahat değil bu konuda. İstediğim zaman çıkamıyorum.
Ne yapalım? Ben de seni daha uzun görmek için başka bir yol bulacağım.
O ne demek?
Bana öyle beş on dakika yetmez demek.
E, çok teşekkür ederim güller için. Çok sağ ol. Görüşmek üzere.
Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk. Aslı nerede anne?
Biraz önce geldi, bahçedeydi. Sen nereden geliyorsun? Ne var oğlum, bir şey mi oldu? Aslı'yla mı tartıştınız?
Yok, iş yoğundu biraz.
Anladım. İyi, git sen biraz dinlen o zaman. Hı?
Anne.
Söyle oğlum.
Aslı'yı seviyor musun? Basit bir soru sordum anne. Bu kadar düşünmene gerek yok. Aslı'yı seviyor musun?
Sana karşı dürüst olmak istiyorum. İlk karşılaştığımızda hiç kanım ısınmamıştı ama şimdi çok başka. Aslı iyi bir kız. Art niyeti olmayan bir insan. Hem senin sevdiğin bir insanın her zaman başımın üstünde yeri var. Aksi mümkün mü?
Değil, değil mi?
Öyle tabii. Aslı bu evin kızı. Bizim kızımız artık. Kavga etsek de barışsak da bu onun benim gelinim olduğu gerçeğini değiştirmez. Sen sıkma canını. Takma kafana.
Sağ ol anne.
Rica ederim. Sana bir yorgunluk kahvesi yaptırayım mı?
Yok, ben müsaadeni isteyeyim.
Tamam oğlum.
Gülme anne ya. Ciddi ol, bir şey anlatıyorum sana. Ya bak diyorum ki sana kutu geldi. Böyle saklamaya çalıştı, göstermiyor. Ya temas bile etmiyor, kaçıyor. Sonra kuyumcuya gidiyor. Ya normal mi bunlar?
Hayatım normal demedim ki, komik dedim. Senin bu halin komik.
Hani iki dakika ciddi ol, bir şey soracağım bak gerçekten.
Sor.
Şimdi hmm, kocanı seni aldattığını nasıl anlarsın?
Anlayamazsın.
Nasıl?
E anlayamazsın işte. Çünkü aşkın gözü kördür. Bakınız Beste Yıldız. Hayır siz niye beni örnek almıyorsunuz? Bakın ben ne aşık oluyorum ne de aşk acısı çekiyorum mesela.
Tamam, tamam anne anladım ben. Çok sağ ol, çok yardımcı oldun.
Ama komik.